Evet, tekrar merhaba. Ee, buradan short açmıştım biliyorsunuz. Ee, şuralarda bir kırk dolar falan ziyan yazmıştı. Sonra şu desteğe gelince e, kapattım. Ee, yaklaşık on iki on üç dolar bir kazanç yazdı. Yani kazanç diyebilirsek tabii buna. Çünkü şuradan geri dönüşün olacağını tahmin ettim. Boşuna e, hazır kazanmışken onu kaybetmeyelim istedim. Tekrar short açmayı düşünüyorum. Ee, şu seviyelerden yani altmış bir bine gelirse oradan bir daha short denemesinde bulunacağım. Ee, burada e, şunu göstermek istedim. Ya şuradan tepki verdiği anda, yani yedi yüzlerde tepki verdiği anda orta Bollinger'i on beş dakikalık grafikte orta Bollinger'i geçmeye başladı ve saatlikte de artıya döndü. Yani bu biraz güçlü duruyor. Ama ben yine de hala beklentim benim düşüş yönünde. O yüzden şimdilik e, küçük bir kazancını bunu kapattım, paylaşmak istedim. Tekrar short açmayı planlıyorum. E, beklemedeyim. Bu arada esasında yani Bitcoin'in böyle dalgalanması güzel. Ne için güzel? Altcoin'ler yükseliş tepkisine başladılar. Ee, o yüzden altcoin'lere de esasen long açılabilir gibi duruyor. Ee, ama biraz daha izlemeyi tercih ediyorum şu anda. Long görüyorsunuz, abartılacak bir long değil yani bu, e, çıksa da piyasayı çok da üzmez ama sonuçta long ağırlıklı. Likidasyonda yukarıda aşağıda bu bir oynayacağı yaklaşık bin dolarlık bir alan var. Yani yön belirtmiyor. Sadece ben buradan e, şu en soldaki anlık grafikten tepkilere bakıyorum. Güzel, pozitif duruyor yani. Tekrar satışa dönmesini bekleyeceğim. Döndüğünü gördüğüm yerde tekrar satışa açacağım. Teşekkürler.